Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sararmış penlerimi rengini açmaya çalışacağım. Daha önce bir penceremde denedim. Çok güzel sonuç aldım. Onların da resimlerini koyacağım videoya. Elimde ne var? Şöyle saç açıcım var. İki çorba kaşığı aldım. Oksidan var. Sıvı. Oksidan katacağım. Göz kararıyla yapıyorum. Katılığını göstermeye çalışacağım sizlere. Bunu penlere süreceğim. Bir saat bekleteceğim. Güneş görmesi gerekiyor penlerin. Güneş gördüğü zaman çok güzel sonuç alınıyor. Bugün bulutlu bir gün. O yüzden çekim yapmaya karar verdim. Ama saç açıcıyı ne de kullanacağım? Penlerde kullanacağım. Çok bilgili değilim ben saç açıcıyla ilgili. Pek fazla kullanmadığım bir ürün. Şöyle krema gibi olmaya gerekiyor. Kesinlikle bunu plastikte karıştıralım. Benim şu anda demir kaşık bile sokmamam gerekiyordu. Ama bunu saçta kullanmayacağım için çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Biraz daha oksidan katayım. Eldiven kullanmanız gerekiyor bunda. Ellerinizi kesinlikle ellerinize değmemesi gerekiyor. Biraz daha oksidan kattım. Bir çorba kaşığı daha. Toplamda dört çorba kaşığı kattım oksidan. İyice karıştırdım. Krem şanti gibi oldu. Toz kalmaması gerekiyor hiçbir şekilde. Hepsinin erimesi gerekiyor. Saç açıcının kesinlikle erimesi gerekiyor. Şu anda güzel bir krem şeklini aldı. Bunu geçelim. Penlere nasıl uygulayacağımızı göstereceğim. Bunun peni sararmış. Bunu hiçbir şekilde açamadım. Bunu uyguladım başka pencerede. Çok güzel sonuç aldım. Ondan dolayı böyle küçük bir kenarda kullanıp denemek istedim sizinle birlikte. Elimde ne var? Şöyle bir boya fırçam var. Zaten karışımımı hazırlamıştım. Şu şekilde batırıp şöyle süreceğim.
Penime saç açıcımı sürdüm. Şu şekilde. Bu bir en az iki saat kalması gerekiyor. Daha da fazla kalabilir. Hiç sıkıntı da olmaz. Bunun üzerine ne yapmak gerekiyor? Güneş alması gerekiyor. Güneş olmadığı için şu anda ben streç uygulayacağım. Şöyle strecimi sarmaya çalışayım. Eldiven kullanın siz. Kesinlikle eliniz değmesin. Şöyle streci üzerine sardım. Şuraya da biraz sarayım. Şu anda iki saat böyle kalsın. iki saatin sonunda temizleyeceğiz beraber. Şimdi biraz da şu dış tarafı göstereyim. Bakın şuralara. Onu da sadece yarısına uygulayacağım. Güneş aldığı zaman saç açıcıyla beraber rengi çok güzel açılacak. Bugün bulutlu bir gün. Mecburen bulutlu bir günü seçmek zorunda kaldım. Neden diyeceksiniz? Kamerada görünmüyor sararmış yerler. Şimdi şöyle dış tarafı da biraz almaya çalışalım. Dıştan sürdüm, içten sürdüm. Şu şekilde bekleyecek. Buranın da dışını içini sürdüm. İçten şu şekilde sürelim yine. Kimyasal olduğu için elinizi değirmemeye çalışın. Şunları temizlerken nemli bir bezle temizleyeceğim. Sonucuna beraber bakacağız. Evet arkadaşlar, penime saç açıcımı sürdüm. Ee, şu anda ben çok bekletemeyeceğim. Güneş olmadığı için buraya biraz ısıya maruz kalması gerekiyor, ısınılması gerekiyor ki renginin açılacak, açılması için. Ben ne yapacağım? Şu anda videoyu sonlandırmam gerekiyor. Fön makinesinin en düşük derecesinde açacağım. Sıcak hava üfleyeceğim. Biraz çok yüksek üflerseniz peninin erimesine sebep olursunuz. Sonra bana yazarsınız yorumlarda senin yüzünden. Ama ne yapacağım? Çok düşük. Düşük derecede.
Fön makinemi kapattım. iki üç dakika tuttum. Fazla değil. iki üç dakika tuttum, ısıttım. Şimdi nemli bir bezle elime bir eldiven geçireyim. Temizleyeyim. Evet arkadaşlar. Yaklaşık ben e, yarım saattir bekletiyorum. üç dakika fön makinesiyle ısıttım. Elime eldiven geçirdim. Kimyasal olduğu için elime temas etmesini istemiyorum. Açalım bakalım sonucunu nasıl olmuş. Bunun normalde iki saat beklemesi gerekiyor. iki saat benim bekletme vaktim yok. Güneş de olmadığı için eski bir penye ile önce şu kabalarını alalım. Evet. İç tarafını da biraz alalım kabasını. Son halini paylaşalım sizinle. Rengi gayet açıldı. Bir yarım saatlik bir işlemden sonra. Biraz kamerayı kaldır indirlerden dolayı titriyor. Ne yapalım artık? Penlerin çekimi için katlanacağız. Üstlere sürmedim. Sadece şu kısma sürdüm. Artık önceki halini sonraki halini karşılaştıracağız. Şu şekilde şu üst kısımlara sürmedim. Bakın şuralara sürmedim. Farkı fark ediliyordur umarım. iki saatin sonucunda daha güzel sonuç alacağım eminim ama videoyu sonlandırıyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.